Vay vay vay. Bakın kim gelmeye karar vermiş. Korkup kaçtığını sandım. Bunu erkekçe çözmeye hazır mısın?
Bak dostum, benimle dövüşmek istemezsin. Birine bir şey olmadan bu işi kendi aramızda halledelim.
Korktum demek he? Öyle mi?
Tamam dostum, sen istedin.
Arkadaşın kim? Ve bu niye bulanık?
O dünyanın yaşayan en büyük savaşçısıdır bir kere.
Evet tabii. Hey göz bandı. Bu çocuk sana ne söz verdi? Kolların için daha çok yara bandı mı? <laughs>
Bu çocuğun babasını öldürmüşken nasıl gülebiliyorsun alçak?
Bir dakika ne?
Sana bir şans daha veriyorum. Vazgeç, yoksa bu adam çıldıracak.
Seni yere sermemize ne dersin tipik?
Bunu sen istedin. Rumble, başla.
<laughs> Bu da ne? Oh! Hey, hey, hey! Ne oluyor be?
Bunun olmasını istemedim ama bana başka şans bırakmadın. Belki artık bana bulaşmazsın.
Oh!
Hey Rumble dur! Sanırım Robbie dersini aldı artık.
Rumble atışı!
Dur! Dur dedim!
Aa, ne oluyor? Bu adam kafayı yemiş.
Ateş topu!
Bu da neydi böyle? Sadece onu korkutacaktın. Neredeyse öldürüyordun.
Sana onursuz davranan adam yok olmadan dinlenmek yok bana.
Bu hiç iyi değil. İçimden bir ses ilk olarak buraya uğradığını söylüyor.
Abi dur yapma.
Lütfen Rumble dur artık. Rumble bekle.
Yumruk yumruk yumruk. İleri.
Bunu yapmak zorunda değilsin. En azından kendine acı. Bir yerine kramp girebilir.
Seni seviyorum baba. Ne? Hayır, hayır. Aa, benim canım arabam.
Yeni bir tane alırız sana.
Zenginlik güzel şey.
Şimdi hepsini yiyebilirsiniz.
Ne oluyor?
Merhaba ahbap.
Sus! Neredeydin?
Aa, uzun hikaye ahbap. Her şeyi yok eden video oyunu kahramanını gördün mü? <laughs> Çılgın bir durum.
Evet, onu korumam olsun diye canlandıran benim. Ama şimdi Robbie'yi öldürmeden önce onu durdurmalıyım.
Kamyonet kullanan sevimli bir ortağa ihtiyacın var mı?
Evet var.
Göz bandını çıkar artık. Haydi.
Evet, bu beklediğimden biraz fazla.
Düşündüğümden daha iyi gidiyorsun. Şimdi parmaklıklara doğru git.
Hayır.
Aa, bu kızgınlık kokusu mu? Hormona da benziyor.
Oh be, sonunda güvendeyim.
Merhaba Robbie. Kendine başka su kulesi bul.
Sessiz olsana bizi bulacak.
Rakip göründü.
Günü kurtarma zamanı ahbap.
Saklanabilirsin ama saklanamazsın.
Rumble, buna bir son vermelisin. Lütfen beni dinle.
Tekme.
Ay ne oluyor be?
Olamaz.
Güvendeyiz değil mi amca?
Aa, tabii ki değiliz. Bu şey tahta ayaklar üstünde çok çok yüksek.
İşini bitir.
Hayır hayır hayır, işimi bitirme, yapma.
Rumble! Rumble, sana bir şey söylemeliyim. Robbie...